It's all about humanity. It's all about humanity.
Selam dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber pubg mobile cihaza özel bir hassasiyet yapacağız. Kendi hassasiyet ayarlarımı da tabii ki de paylaşacağım arkadaşlar ama daha çok cihaza özel ve kişiye özel hassasiyet yapmanın püf noktalarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Birçok hassasiyet videosu çektim ama bu iş hala aranır bir halde arkadaşlar. Yani hassasiyet herkes arıyor arkadaşlar. Niye arıyor? Çünkü çoğu kişi yapmasını hala bilmiyor. O yüzden biraz daha basite indirgerek anlatacağım böyle. Yani basit bir şekilde anlatacağım. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce pubg mobile taktik videosu çok soruyorsunuz. Taktik videoları gelecek mi gelmeyecek mi abi? Taktik videoları artık bu kanaldan gelmeyecek arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz üzere yorumlara sabitlerim. Gördüğünüz üzere açtığımız yeni kanal var. Oradan taktik videoları gelecek. pubg mobile taktik videoları gelecek. O kanala abone olmayı unutmayın. Efsane taktikler o kanaldan gelecek. Şimdi biz cihazı yeni aldığımız zaman ben örnek veriyorum bir sürü cihaz inceliyorum arkadaşlar ve bir sürü cihaza sıfırdan yeni hassasiyet yapıyorum. Her cihazın hassasiyeti değişiyor. Neden değişiyor arkadaşlar? Kullanılan ekrana göre ve kullanılan cama göre, ekranın camına göre hassasiyet değişiyor. Tabi siz de bunu kendi elinize göre ayarlıyorsunuz. Şimdi örnek veriyorum. Hassasiyet ayarlayacaksınız ama gelip de şimdi burada şu dağa sıkan da hassasiyetimiz güzel mi falan diye bakalım. Yani dağa sıkmakla arkadaşlar hassasiyet belli olmaz. <laughs> Onu bir kere söyleyeyim. Burada ayarladığınız hassasiyet de oyunda tutmaz. Hepiniz zaten yorumlarda abi işte eğitimde hassasiyet ayarlıyoruz ama oyuna giriyor tutmuyor. Tutmaz kanka. Eğitimin hassasiyetiyle oyunun hassasiyeti farklı. Araya drop falan giriyor. FPS, burada FPS 60 sabit örnek veriyorum. Ama oyunda FPS drop yediğin zaman 5 FPS'e düşse sizin hassasiyetinizi etkiler. Bir de ayar geldi. Jiroskopsuz oynayanlara özel bir ayar geldi. Ondan da bahsedeceğim. O ne işe yarıyor? Jiroskopsuz oynayanlar biraz daha şanslı demeyelim de yani onlara özel bir ayar geldi arkadaşlar. Şimdi öncelikle ve öncelikle ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bir hassasiyet ayarlarken. Şimdi hassasiyetin arkadaşlar 3 taktiği vardır. Yani pardon 3 temel kuralı vardır diyelim. Bu kuralı kimse bilmez. Söylemez de. Şimdi arkadaşlar hassasiyetin %30'u bilektir yani. Bu kullandığınız bilek. Bu hassasiyeti sprey kim atıyor?
Ben atıyorum. Neyle atıyorum? Elimle atıyorum. Bu bilektir arkadaşlar. %30 bilek, yani kendi eliniz. %30. %30 kullandığınız cihaz. Ben hangi cihazı kullanıyorum? iPhone 11. Yani kullandığınız cihaz da hassasiyete etkisi olur. Siz şimdi YouTuber'ları izliyorsunuz. iPhone adam almış eline iPhone 13 Pro Max arkadaşlar. İp gibi sprey atıyor. Yani onu ben arkadaşlar 5 yaşındaki çocuğa versem o da atar. Çünkü sabit FPS var. Yani cihaz burada %30 önemli. Abi cihaz %30 öyle, geriye kalan %30 ne acaba dediğinizi duyar gibiyim. O da tabii ki de sizin yaptığınız kişiye özel bir hassasiyettir arkadaşlar. Bu işin 3 kuralı vardır dedik. Bileğiniz iyi olacak. Cihazınız iyi olacak. Hassasiyetiniz iyi olacak. Bu üçünden biri olmazsa, cihazınız var ama hassasiyetiniz iyi değil veya bileğiniz kötü. Yani antrenman yapmıyorsunuz. Onlara değineceğim şimdi. Önce hassasiyetten başlayacağız. Ondan sonra cihaza geleceğiz. Ondan sonra bileğe geleceğiz arkadaşlar. Tek tek sırayla yavaş yavaş. Fazla hızlı gitmeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar önce hassasiyete gelelim. Şimdi buradaki hassasiyet ben özel ayarlar kapalı kullanıyorum. Yani ateş etme animasyonunu kullanmıyorum. Zaten ikisi de aynı şeye geliyor. Yani üstteki ayarlar yaptığımız zaman ateş etme animasyonunu kapalı kullandığınız zaman ikisi de aynı şey. Yani değişen bir şey yok arkadaşlar. Kullanmanın bir mantığı bana göre yok yani. Ha, siz kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ama ben tabi burada mantığı anlatacağım size. Hassasiyetteki mantık telefona göre değişiyor. Benim buradaki 3. şahıs dürbünsüzüm 120. Ama X-Max almıştım bir önceki videoda. Onda 170'ti. Bakın. Dikkatli bakın. Niye? Ne alaka? Ben elim aynı. Değişen bir şey yok ki. Onda 170'ti. Bunda 120 yapmak zorunda kaldım. Düşürmek zorunda kaldım. Çünkü arkadaşlar bu gördüğünüz iPhone 11'in hassasiyeti, telefonun hassasiyetini düşük buldum yani. Yüksek buldum ve düşürdüm. Niye yüksek buldum? Ateş ettiğim zaman elimi sağ baş parmağımı arkaya çektiğim zaman arkayı görmek için arkadaşlar arkaya çektiğim zaman ta şuralara gidiyordu. Yani telefonun hassasiyetini oradan anlayabilirsiniz. Ha, bu telefonun hassasiyetini ona göre yapmam lazım. Yani ateş etmeye başladığımız zaman elimizi çektiğimiz zaman arkayı görmemiz lazım. Bu telefon 120'de görür. X-Max 170'te görür. Tabi herkesin parmağı farklıdır. Örnek veriyorum. Gidin de 170 yapın demiyorum yani. Gidip de 170 yaparsan oynayamazsın. Çünkü benim bir parmağım 170. Senin parmağın 170 değil ki. Belki 200 yani. Belki de 300. Anladın mı? Oynama stiline göre hassasiyet her zaman değişir arkadaşlar. Bunu anladık. Nasıl ayarlayacağımızı. Gelelim lazere. Bakın lazer ben 90 yapmışım. Şimdi ben lazeri göre neye göre ayarlıyorum? O iPhone 11'de 90'da arkadaşlar, X-Max'te 140'tı bak. 140. Niye? Neye göre ayarladım? Ben buna göre ayarlıyorum bakın. <laughs> Lazer takılıymış. Ben buna göre ayarlıyorum. Yani reflekse göre.
Şuna göre ayarlıyorum. Siz yine oyuna yeni başladıysanız gelip de böyle refleks mefleks uğraşmayın arkadaşlar. Profesyonelseniz böyle hassasiyet ayarlayın. Ama değilseniz maksimum şöyle yarıyı görsün yani. Bu da ne olur arkadaşlar? 30-40 olur maksimum. Hadi 30 olsun. Yani fazla yüksek hassasiyet hemen ayarlanmaz. Yani uçayım kaçayım öyle bir şey hemen olmaz. Niye %30 bilek dedik arkadaşlar? Çünkü alışma süreci var. Şimdi hassasiyet olayını anladık abi. Lazeri de anladık. Neye göre ayarlayacağınız? Yeni başlarsanız yarıya göre ayarlıyorsunuz. Profesyonelseniz buna göre ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Herkesin bu hassasiyet oranı değişir. Anladın mı? Kimse kimsenin hassasiyetini bilemez, yapamaz, edemez. Onu bir kere söyleyeyim ama tabii ki de ben hiç uğraşmak istemiyorum. Abi bana hassasiyet yap derseniz sağ üstte koyarım yine özel hassasiyet, cihaza özel hassasiyet ücretli versiyonunu. Sadece kanal üyelerine özel yapıyoruz arkadaşlar. Herkes yapmaya kalksak yapamayız zaten. Evet, şimdi gelelim sprey. Şimdi ben arkadaşlar jiroskopla sprey atıyorum. Telefonunuz jiroskop varsa, jiroskopsuz oynuyorsanız bir kere 1-0 geride başlarsınız. Çünkü sprey en iyi jiroskopla atılır. Tabletiniz yoksa. Tablette daha spreysiz, şeysiz, <laughs> jiroskopsuz daha kolay atılabiliyor. Yani mesela şu hassasiyeti örnek veriyorum. Hassasiyet yaptık. Burada geriye ne kaldı abi? Cihaz ve bilek. Cihazın da iyi abi. Sabit 40 FPS, 60 FPS, 45 FPS rahat alabiliyorum. Yani 30 FPS'in üstüne oynayabiliyorum dediğinizi duyar gibiyim. Tamam, cihaz da güzel. Akarı kokarı yok cihazınızın. Geriye ne kaldı abi? Bilek kaldı. Şu. Şu bilek var ya. Heh, o işte. Arkadaşlar peki bu bileğimizi nasıl güçlendireceğiz? Şimdi buraya girip abi hassasiyet ayarlıyor örnek veriyorum arkadaşlar. Hemen oyuna giriyor. Benim hassasiyet olmamış. Kanka hiç oynamadın ki. <laughs> Antrenman yapmadın, ambara girmedin, sprey. Yani günde bir saat antrenman yapman lazım bir kere senin. Hassasiyet bir hafta antrenmanla yerleşir. Yani alışırsınız. Benim dediğim şekilde hassasiyet ayarladığınız zaman o kendinize göre ayarladınız mı? Bir hafta günde bir saat antrenman yapman lazım ki sen o hassasiyete alışman lazım. Hemen girer girmez o benim mermim sekmiyor, öyle bir şey yok kanka, biz 3 yıldır oyundayız. 3 yıldır oyundayız, bizim bile mermimiz sekiyor ona bakarsan yani. Şimdi arkadaşlar 6x mesela ben şurada bir adam var örnek veriyorum. Şuraya bir 6x sprey atacağım. Ben şimdi bu 6x sprey atıyorum örnek veriyorum. Adamın oradan çıkma ihtimali var mı? Yok. Çıkamaz çünkü ip gibi sprey atıyorum. Ama tabii ki de ben 3 yıldır sprey atıyorum arkadaşlar. Daha yeni başlamadım sprey atmaya. Yani bir elim, bileğim bu işe alışkın. Neyse uzattık lafı. Hemen gelelim arkadaşlar bileğimizi nasıl güçlendireceğimize. Yapacağınız tek hareket günlük 15-20 dakika maksimum yarım saat oyunlara girmeden önce Buraya gelip arkadaşlar şöyle bir hassasiyet yapmak. Jiroskopsuzlar özel de göstereceğim şimdi birazdan arkadaşlar. Bunu niye yapıyoruz arkadaşlar? Bileğimiz gelişsin diye. Bilek bilek. Hani adamda der abi adamda bilek var oynuyor falan. Adam çalışıyor abi, antrenman yapıyor burada. <laughs> Antrenman yapmadan nasıl oynayacak yani? Antrenman yapmayan futbolcu olur mu? Olmaz. Adam topa vuracak çünkü antrenman yapmadan topa nasıl vursun? Şimdi arkadaşlar yine buraya geliyoruz. Her dürbünde yapıyoruz bunu. Bakın eğiliyoruz, vuruyoruz. Şu hareketi yapıyoruz yani. Sadece lazerde değil, her dürbünde. Eğil kalk yapıyoruz bakın. Biz bunu niye yapıyoruz? Elimiz hızlansın. Bileğimiz stabil olsun diye arkadaşlar. Spora başlar başlamaz bir insan 30 kilo kaldırabilir mi? Kaldıramaz. Ya yavaştan başlaması lazım. 2'den başlar. 5 olur, 10 olur, 20 olur. Ondan sonra vücudu gelişmeye başlar. Sizin bileğiniz de öyle. Bakın şu eliniz var ya, o da öyle işte. Hemen gelişmez arkadaşlar. Spreyde de olsun, şeyde de olsun. Buradaki eğil kalk anladınız herhalde arkadaşlar. Eğiliyoruz, kalkıyoruz, böyle vuruyoruz. Ki elimiz eğilmeye de alışsın yani. Onu anlattıktan sonra arkadaşlar yine üçüncü bir antrenmanımız. Buradaki 30-40'a sprey atmak. Ama nasıl? Şöyle bakın. Attım. Geçtim, attım. Attım ya da böyle de olabilir bakın şöyle. Buradaki amaç ne? Cihazın konsantrasyonunu sağlamak. Yine bileğinizi güçlendirmek. Tabi burada kafalara nişan alacağız. Yani şu an ben tabi alışkın olduğum için ben böyle döndürebiliyorum bakın. Siz böyle ilk başta başladığınız zaman döndüremezsiniz arkadaşlar. Kafaya gelmez o dürbün. Ama ne yapacaksınız? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş şöyle. Hatta sıkmadan da bak. Sadece şey yapmak için elinizi alıştırmak şöyle bak şöyle. Böyle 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 hızlı hızlı. Bir zaman sonra bakacaksınız, bir hafta sonra arkadaşlar profesyonel oyuncu olmuşsunuz. Ama siz bir hafta lay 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 dandırdık dümenden buraya girip de antrenman yaparsanız hiçbir zaman hassasiyetiniz de iyi olmaz. Oyunda da iyi oynayamazsınız. Yani size söyleyeyim yani. Boş boş antrenman yapmayın. Gelelim bu yeni gelen jiroskopunuza özel, onu da gösterelim. Ha bir de bakın arkadaşlar bu gelişmiş ayarlar var hassasiyet kısmında. Ben şöyle bir göstereyim. Hassasiyet kısmındaki şu sezon uzmanı çok kullan yüksek falan, bunlar hiçbir işe yaramaz, onu bir kere söyleyeyim. Hiçbir işe yaramaz. Herkesin eli farklı. Sezon uzmanı diyor. Sezon uzmanı kim oğlum? En uzman benim burada. <laughs> Gelişmiş ayarlara giriyoruz. Burada ekle diyoruz. Ve keskin nişancılardan arkadaşlar buraya keskin nişancılarınızın hepsini eklemeyi unutmuyorsunuz. M24 ekledim mesela. Ekledikten sonra kendi ayarlarınız gelir. Buradan jiroskopsuz mu oynuyorsunuz? Jiroskoplu mu oynuyorsunuz? Ben jiroskop oynadığım için bunun 6x'ini düşürmem lazım. Çünkü normal ayarlıydı. Keskin nişancıda bunu ben 90 kullanıyorum arkadaşlar. Bunu özel hassasiyet ayarlarınızı keskin nişancılar düşürün. Öbürü normal kalsın. Öbürü zaten silahlarda kullanıyorsunuz. Yani burada keskin nişanların hepsini AVM, M24 hepsini eklemeyi unutmayın. Bu da çok arkadaşımız unutuyor, yapmıyor. Ondan sonra sıkıntı. Şimdi gelelim arkadaşlar gelişmiş kontrol ayarlarında bu jiroskopsuz oynayanlara özel bir şey geldi. Nerede o?
Bakın yatay kaydırma hızlandırma diyor. Ne diyor abi? Yatay olarak ne kadar hızlı kaydırırsan kaydır kamera o kadar hızlı kayar. Kaymaz mı? O kadar hızlı kayar. Kapalı. Ha evet. Şimdi bunu kapalı yaptığımız zaman arkadaşlar ne kadar hızlı kaydırırsanız kaydırın cihazınız sadece yaptığınız hassasiyete tepki veriyor. Yani şu olay. Şimdi 6x'te ben jiroskopsuz oynayacağım mesela, örnek veriyorum. Yani jiroskopsuz sprey atacağım. Bu birden hızlı kaydırdığımız zaman arkadaşlar spreyiniz bozulmuyor. Jiroskopsuz için bahsediyorum bakın. Bana sorarsanız kapalı biraz daha iyi gibime geliyor benim jiroskopsuz için, ama jiroskoplu oynuyorsanız bunu sakın ama sakın kapalı yapmayın. Oynayamazsınız. Açık olarak dokunsal geri bildirim arkadaşlar, bunu kesinlikle kesinlikle açmanızı öneririm. Çünkü silah ateş geldiği zaman nerede olduğunuzu, yani ateş geldiğini hissedebiliyorsunuz. Sağdan soldan veya arkadan yediğiniz <laughs> zaman buradan size geri bildirim titreşim olarak geliyor. Onu da kesinlikle ve kesinlikle açmayı unutmayın diyorum.